Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 28 Şubat Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Mart ayında neler değişecek? Mart ayındaki değişiklikler ve yenilikler bu kez kamu sektörü çalışanlarını ve maalesef daha az emekli maaşı alacak olan emeklileri etkiliyor. Baharın başlangıcında tüketiciler Mart ayında bir dizi değişiklikle karşı karşıya kalacak. İşte ana değişikliklere genel bir bakış. Mart ayından itibaren kamu sektörü çalışanlarının hakim ve askerlerin maaşlarıyla birlikte Bakanlar Kurulu üyelerinin yani bakanların ve Cumhurbaşkanının maaşında artış olacak. Maaşlara 200 euro temel zam yapılacak. Buna ilaveten de brüt olarak en az 340 euro olacak şekilde ücretlere %5,3 oranında zam yapılacak. Birçok işçi için sağlık sigortasına yapılan ek sağlık sigortası aidatları yılın başında arttı. 2 ay sonra emekliler de zamın etkilerini hissedecek. Sağlık sigortası şirketine bağlı olarak ek katkılar farklılık gösteriyor. Bu durumdan etkilenenlerin emekli maaşı da buna göre daha düşük olacak. Almanya'da yılbaşından itibaren hastalık kasalarına ödenen aidatlar zamlandı. Hastalık kasalarına %1,7 oranında ek aidat talep etme hakkı verilmesine rağmen hastalık sigortalarının çoğu ortalama %2 oranında zam yaptı. Gaz fiyatlarında artış olacak. Karbondioksit fiyatlarında yapılan zamlara ilaveten Mart ayında katma değer vergisi oranı da artacak. Buna göre gaz için %7 olan katma değer oranı Mart ayından itibaren %19'a çıkacak. Bu da yaklaşık %12 oranında bir zam anlamına geliyor. Mart ayından itibaren yabancı işçilerin Almanya'ya gelmesi daha da kolaylaşacak. 1 Mart 2024'ten itibaren şirketler örneğin mevsimsel yoğunlukları karşılamak için Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerden geçici olarak daha kolay bir şekilde işçi alabilecek. Vasıflı işçilere yönelik yeni göç yasasına göre Almanya'da uyum yeterliliğine veya telafi edici tedbire katılan herkesin ülkeye girmesine izin veriliyor.
Bu niteliklere sahip kişiler geldiklerinde iş bulamasalar da bir yıl Almanya'da ikamet edebilecek. Bu ikametler esnasında haftada 20 saate kadar çalışabilecek. Karşılaştırma portalı Verivox'un yaptığı analize göre Ukrayna-Rusya savaşı ile birlikte enerji krizinin başlamasından 3 yıl sonra enerji fiyatları hala kriz öncesi seviyelerin %41 üzerinde. Karşılaştırma portalı Verivox tarafından yapılan bir analizin sonucuna göre Almanya'da ısınma, elektrik ve yakıt ikmali fiyatları hala kriz öncesi seviyelerin oldukça üzerinde. Bu, Funke Medya Grubu tarafından bildirildiği üzere karşılaştırma portalı Verivox tarafından yapılan bir analizin sonucu. Buna göre tüketiciler Şubat 2021'e kıyasla %41 daha fazla ödeme yapmak zorunda. 3 kişilik bir hane için bu yılda 1534 euro fazladan ödeme ya da daha fazla ödeme anlamına geliyor. Verivox'a göre fiyat artışı özellikle ısıtmada oldukça yüksek. Petrolle ısıtma 2021'den bu yana %64, gazla ısıtma ise %75 zamlandı. Kısacası 3 kişilik bir hanenin 3 yıl önce tükettiği aynı miktardaki enerjinin fiyatı 3772 euro iken şu anda 5306 euro oldu. Ücretlerin düşük, çalışma koşullarının ağır olduğu iş kollarında personel açığı var. IG Metall Yönetim Kurulu üyesi Hans-Jürgen Urban, Redaktion Netzwerk Deutschland'a yaptığı açıklamada vasıflı işçi sıkıntısına karşı mücadele de işverenleri daha fazla sorumluluk almaya çağırdı. Urban, sorunun genel bir iş gücü sıkıntısı olmadığını söyledi. Çalışma koşullarının ve ücretlerin özellikle kötü olduğu veya kalifikasyon gerekliliklerinin özellikle yüksek olduğu yerlerde personel sıkıntısı yaşanıyor. Urban'a göre buralarda personel stratejilerinde ve şirket kültürlerinde köklü değişiklikler yapılması gerekiyor. Alman Sendikalar Birliği DGB Başkanı Yasmin Fahimi de Funke Medya'ya verdiği demeçte kötü çalışma koşullarının çalışanların iş değiştirmelerinin ya da ilk etapta bir meslek edinmemelerinin önemli bir nedeni olduğunu söyledi.
Horst Köhler'in istifa gerekçesi unutuldu. Hatırlamaların bazen ne kadar kısa sürdüğü şaşırtıcı. Hessen fırkateyni ekonomik koridorları korumak üzere yola çıkıyor. Alman askerlerine yönelik tehlikenin farkında olan Savunma Bakanı görevin özel niteliğini vurguluyor. Cumhurbaşkanı Horst Köhler'in 14 yıl önce neden istifa ettiğini unuttuk mu? Galiba unuttuk, o halde hatırlatalım. Çünkü Alman askerlerinin ve onların yurt dışında konuşlandırılmasının aynı zamanda Federal Almanya Cumhuriyeti'nin ekonomik çıkarlarını da koruması gerektiğini vurgulamıştı. O dönemde bu açıklama Cumhurbaşkanı'nın istifasına neden olmuş ve tehlikeli bir yanlış adım olarak görülmüştü. Bugün ise bu gerçek basitçe kabul ediliyor. Gönül isterdi ki bu tür gerçekler en azından hala tehlikeli olarak görülsün ama eleştirilmiyorlar bile. Kızıldeniz'de Husilere saldırılara katılan Almanya, Yemen'de Husilere ait 2 İHA'yı düşürdü. Almanya, Kızıldeniz'de ticari gemileri korumak için kullanılan Hessen Fırkateyn'in Yemen'de ilk kez Husilere ait 2 insansız hava aracı düşürdüğünü duyurdu. Cuma günü başlayan ve Alman Silahlı Kuvvetleri tarihinin en tehlikeli deniz görevi olarak kabul edilen operasyonun Alman donanmasının ilk canlı silah kullanımı olduğu açıklandı. Yemen'deki İran'ın desteklediği Husiler, İsrail'in Gazze'deki saldırılarına tepki gerekçesiyle 31 Ekim 2023'te Yemen açıklarında İsrailli şirketlere bağlı olduğunu belirttikleri ticari gemilere el koymaya, bazılarına da insansız hava araçları ve füzelerle saldırılar düzenlemeye başlamıştı. Küresel ticaretin yaklaşık %12'si Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayarak Avrupa ile Asya arasındaki en kısa rotayı sunan Süveyş kanalı üzerinden yapılıyor. Değerli Almanya'nın çıkarları için gerektiğinde askeri güç kullanılması gerektiğini söylemesiyle şimşekleri üzerine çeken Cumhurbaşkanı Horst Köhler 31 Mayıs 2010 tarihinde görevinden istifa etmişti. Köhler, Almanya'nın Afganistan'daki uluslararası güce katkısına ilişkin açıklamaları nedeniyle yoğun eleştirilere hedef olmuştu. Köhler, Almanya'nın ülke dışındaki operasyonlara katılmasının ticari çıkarlarını korumak için gerekli olduğunu söylemişti.
Açıklamaya Alman siyasetçiler büyük tepki göstermişti. Muhalefet partileri Sosyal Demokrat Parti SPD, Sol Parti ve Yeşiller Köhler'den ekonomik çıkarlar için savaşı gerçekten savunup savunmadığı konusuna açıklık getirmesini istemişti. Sol Parti'nin genel başkanı Klaus Ernst bu açıklama üzerine Köhler inkar edilmeyenleri açık bir şekilde dile getirmiştir demiş ve Afganistan'daki savaşın ham madde için yapılan savaş olduğunu belirtmişti. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.